Banu Alya dondurmaları çok sever. Acaba hangi dondurmadan versem Banu Alya'ya? Banu Alya genelde beyaz renkli dondurmaları çok seviyor. Külahlarımız da burada. Hemen şuradan bir tane külah alıp Banu Alya'ya güzel bir dondurma hazırlayalım. Hadi bakalım. İşte şu bir topu Banu Alya'ya yeter herhalde. İşte Banu Alya'nın dondurması hazır. Banu Alya, kızım sana dondurma hazırladım. Hadi gel de dondurmanı ye.
Anne doldurmamı de, dedi. Hemen dişmem lazım, yemem lazım. Doldurma anne. Anne ben çok güzel dondurmalar var şu anda burada.
Geldin mi anneciğim? Allah! Ay Banu Alya sana dondurma koymuştum. Külahından düştü anneciğim, dur bak. Ay tekrar düştü. Yapamadım. Al bakalım. Beğendin mi dondurmanı?
Güzel.
Hadi bakalım git güzel güzel dondurmanı ye anneciğim, tamam mı?
Bu dondurmayı yemem lazım. Hı, tadı çok güzelmiş. Hı, çok güzel tadı. Dondurmam da bitti. Tadı çok güzel. Ne çabuk bitti ya. Hadi ben dedim de sana isteyeyim.
Ay Banu Alya yedi, bir tane de kendime dondurma hazırlayayım en iyisi.
Anne ne haber?
Ne istiyorsun?
Sen daha dondurma.
Hayır Banu Alya veremem, sen yedin anneciğim, hastalanırsın, veremem.
Anne bir tane daha var. Çok çabuk bitti.
Hayır. Veremem anneciğim, sen kendi hakkını yedin, şimdi sıra bende. Hadi Banu Alya'cığım güle güle.
Of tamam anne ya. Hmm.
Acaba ben hangi dondurmadan yesem ya? Ay kendim acaba jelibonlu dondurma mı yapsam? Ya da şöyle çikolatalı, ya da şöyle süslü. Ya da acaba şu dondurmadan mı yesem, güzelliğine bakın.
Of o dondurmalardan yemin diyorum. Şimdi olan şu çok güzel görünüyordu. Hmm, işte buldum. Hemen o dondurmaları almam lazım. İşte şimdi besleyeyim beni. İşte hazırım. Şimdi annemle şöyle söyleyeceğim, bana dondurma ver dedi.
Ay kendime de şöyle güzel bir dondurma yaptım.
Bana bir tane dondurma ver.
Ha! Aa! Banu Alya? Ama anneciğim kimsin sen?
Ben bardağıyla değilim. Ben yeni sorum.
Hii, unicorn kıyafet mi giydin sen? Yeni dondurma için mi giydin bunu?
Evet.
Hmm, peki o zaman madem kıyafetin değişti, yeni bir dondurma verelim sana. Peki dondurmanın üstüne şu gördüğün jelibon, çikolata ve süslerden istiyor musun?
İstiyorum.
Hangisinden istiyorsun? Bir tanesini seç bakalım.
Oo, en güzel süslerden seçin. Tut bakalım dondurmanı. Üstüne de bu güzel süslerden koyalım. Şöyle yapalım. Evet. Aa, çok güzel oldu. Kıyafetinle de uydu Banu Alya.
Ne var nasıl? Ben ben unutuyorum.
Ay özür dilerim arkadaşlar, Banu Alya değilmiş. O bir unicornmuş. Unicorn kıyafeti giydiği için benim kızım. Hadi bakalım.
Tadı mı ne tadı mı?
E kızımsın tabii. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun Banu Alya'cığım. Ay unicornum.
Hmm, çok güzelmiş tadı. Bir tane de şu süslerden yiyeyim. Hmm, tadı da çok güzel. Hmm. Hmm. Dedim de annemden bir tane daha doldurma isteyeyim. Annem ama bu kıyafetlerle doldurma vermez. Şimdi buldum.
Uf, sıra artık bende ya. Acaba bu dondurmamın üstüne jelibon mu koysam, çikolata mı koysam yoksa pasta süslerinden mi koysam? Karar veremedim.
İşte ben hazırım. Ben Prenses Sofya oldum.
Ay en iyisi jelibon koyayım ya ben bu dondurmaya. Ha! Aa, sen de kimsin?
Ben Prenses Sofya'yım. Ben dondurma istiyorum.
Prenses Sofya mısın sen?
Evet.
Hii, kıyafetin ne kadar güzelmiş. Prensesim, al bakalım dondurmanı. Üstüne ne istiyorsun peki?
Jelibon.
Ay jelibonlu dondurma istiyor peki. Getir bakalım dondurmanın üstüne jelibonları koyalım. Aa, çok güzel olmadı mı?
Çok güzel.
Ay muhteşem oldu. Ay şu renkten koyduk. Bir de böğürtlen koyalım mı?
Tamam.
Al bakalım. Afiyetle ye Prenses Sofya.
Tamam.
Görüşürüz.
Hmm, bayılayım doldurmaya. Üstünde şurada bir jelibonlar var. Bir tane yiyeyim. Ah düştü. Hmm. Dondurmanın tadı çok güzeldi. Annemden dedi bir tane daha isteyeyim. Hı, bir düşüneyim. Bu kıyafetlerle beraber annemin dondurma vermez ki. Şimdi şimdi hazırım. Ben Elsa oldum, Elsa.
Acaba hangi dondurmadan yesem ya? Hepsi de birbirinden güzel görünüyor.
Ben de dondurma istiyorum.
Aa, sen de kimsin?
Ben Elsa'yım.
Elsa mısın? Ne kadar güzel kıyafetin var senin böyle.
Ben dondurma istiyorum.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Hmm, peki hangi dondurmadan istiyorsun?
Hmm, bak.
Tamam o süs ama dondurma hangi dondurmadan istiyorsun?
Hmm, bu. İnşallah.
Elsa'lı dondurmadan mı istiyorsun sen? O yüzden mi Elsa kıyafeti giydin bakayım?
Evet.
Hmm, peki o zaman sana hemen Elsa'lı bir dondurma yapıyorum. Peki bunun üstünde güzel güzel süsleri var. Ayrıyetten başka süs istiyor musun bunlardan?
Hmm, istiyorum.
Hangisinden istiyorsun?
Bu.
Bundan çikolatalı mı istiyorsun? Tamam, hemen dondurmanızı hazırlıyorum prensesim, olur mu?
Alır.
İşte dondurmanızı koydum. Üstüne de şu çikolatalardan istiyordunuz değil mi prensesim? Getirin bakalım dondurmanızı. Çok güzel göründü gerçekten. Birkaç tane daha koyalım, daha güzel olsun. Kaç tane istersiniz çikolata?
Üç tane yeter.
Yeterli mi? Tamam o zaman afiyet olsun. Görüşürüz. Aa, prensese bakın ne kadar da güzel.
Hmm, en çok doldurmaya da bayıldım. Çok güzel tadı. Hmm. Şu ortasından onun tadına nasıl bakalım. Ha. Oh, bu doldurmam da bitti. Anne şimdi dedim, anneden sen daha doldurma isteyeyim. Kıyafetimi de ettiğim amanım de ettiğim geliyorum şoförde bekleyin. Daha dedim, sen de annemin elinden doldurmayı almam lazım.
Of, Banu Alya'dan ben dondurmayı yemedim. En iyisi şunları da kaldırayım da. Ah, sen de kimsin böyle?
Hı.
İskelet adam mısın?
Evet.
Ne istiyorsun benden?
Ben doldurma istiyorum.
Ama benim dondurmam yok ki. Dondurmalarımın hepsini kaldırdım ben.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten yok. Baksana sadece süslerim kaldı ve külahım kaldı. Külah ister misin sadece?
İstemem.
Ee, ama dondurmam yok ki.
Var, ben bili biliyorum.
E, ne yapacağım şimdi? Seni gidi Banu Alya, seni beni kandırıyor ama sen şimdi görürsün, ben sana daha büyük bir şaka yapacağım. Peki peki tamam, korktum senden. Al bakalım sana dondurma.
Hmm, bu da daha güzelmiş.
Ay nasıl da kandırdım seni.
Bu dondurma da hepsinden daha güzel görünüyor. Bu dondurma daha çok güzelmiş. Anne anne beni neden kandırıyorsun?
Ay bugün de hava çok güzel. Balkona çıkayım da birazcık hava alayım bari. Ama şu balkonun haline bakın. Nasıl da kirlenmiş ya. Tatilden de yeni geldik. Balkonu temizlemeyi unutmuşum. Her yer çok pislenmiş. Ne yapacağım ben şimdi ya? Temizlemem lazım burayı. Hemen kovayla su falan ayarlayayım da temizleyeyim bari.
Anne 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 ne Oldu.
Ne oldu?
Kızlar ya, balkonumuz çok kirlenmiş. Tatilden yeni geldik ya. Balkonu temizlemeyi unutmuşum. Şu balkonun haline bakın.
Anne, anne biz sana yardım edelim.
Anne biz sana yardım ederiz. Sen yeter ki yorulma.
Evet. Evet.
Hmm, yardım mı edersiniz?
Evet.
Evet.
Ama anneciğim benim balkonu yıkamam lazım. E, yıkarken de su
Biz yıkarız.
Evet.
kullanmam lazım.
Ben şu kullanayım.
Anne sen e, suyu dökersin, bizi fırçalarız.
Evet.
Hayır tabii ki de olmaz. Siz suyla oyun oynamak istiyorsunuz.
Anne gerçekten oynamayız.
Hayır.
Senin için söylüyoruz bunu.
Evet. Evet.
İnanayım mı gerçekten? Yalan söylüyorsunuz.
İnan.
Evet.
Üstünüzü ıslatacaksınız. Beni ıslatmaya çalışacaksınız siz.
Hayır.
Hayır.
Bunları planlıyorsunuz.
Hayır.
İnanmıyorum size.
Hayır.
Gerçekten mi?
Hayır.
Evet gerçekten anne. Ben, biz siz, senin için e, iyilik yapıyoruz.
Gerçekten. Evet.
Hmm, peki o zaman inanıyorum ben kızlarıma. O zaman şöyle yapalım. Ben hemen bir su doldurayım geleyim.
Tamam.
Suyu dökelim oraya. Fırçamız da vardı balkonda. Ben bir tane de bez getireyim. Bir yandan da şu demirlerimizi falan silelim. Balkonumuzu tertemiz yapalım. Sonra da akşam böyle şey yapalım. Cips, çekirdek, meyve suyu. Akşam partisi, evet, olur mu?
Burada mı? Olur.
Tamam o zaman siz bekleyin burada, ben bir tane bez bir de kovayla su getiriyorum.
Anne ben bayılıyorum.
Bayılma bayılma anneciğim, iş yapacaksınız. Ama üstünüzü ıslatmak yok. Kalkın ayağa. Ben hemen gidip kovayla su getiriyorum. Hemen şu kovayı suyla doldurayım. Bahar ve Banu Alya'yla balkonumuzu yıkayalım. Ve kovamız doldu. Bezimizi de aldık. Hadi bakalım Bahar ve Banu Alya'nın yanına gidiyoruz. Kızlar hazır mısınız? Kova geliyor. Çıktınız mı balkona? Hava güzel mi peki kızlar?
O güzel.
Alın bakayım, biriniz bezi alsın eline.
Biz.
Anneciğim şurada bir tane poşet var. Onu da bana ver. Onu ben çöpe atayım. Heh, kovayı da ver anneciğim. Onu da içeri alalım. Evet. Şimdi başlayalım mı? Fırçamız neredeydi?
Fırça.
Fırça? Bak bu. Aa, fırçamız yok mu burada? Fırçamız nereye kayboldu kızlar?
Burada.
Hayır anneciğim o değil, o çek pasımız. Bekleyin ben bir fırçaya bakayım, bulabilirsem getireceğim, tamam mı?
Evet.
Kızlar işte fırçayı buldum, bakın burada. Alın bakalım.
Ah, ben alacağım.
Ben de bunu.
Şimdi ben suyu döküyorum. Hazır mısınız?
Evet. Anne kaynarsa.
Banu Ali sen de o... Ne?
Anne ben
Kaynar.
Hayır, su ılık.
bunu ne yapacağım?
Sen de onu ıslat anneciğim. Anneciğim onu sen kovanın içine koy. Azıcık ıslat. Kollarını sıyır ama birazcık. Heh, kollarınız geriye. Bahar, heh, bakayım Bahar'ın kısa zaten kolları. Onu bezi sıkabilecek misin sen Banu Ali'ye? Hadi sık bakalım.
Sensin.
Bahar sen sıkabilir misin?
Evet anne. Tamam.
Ver ablaya anneciğim. Evet işte oldu Banu Ali. Anneciğim sen şu demirleri silmeye başla istersen, olur mu?
Anne de birleşeceğim.
Evet demirleri sil ama dikkat et anneciğim, tamam mı? Aşağı doğru e, böyle bakmak, eğilmek yok, tamam mı? Balkon olduğu için, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam hadi suyu döküyorum, hazır mısınız?
Hadi.
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Ama anne ay.
Hii, çoraplarınızı niye çıkartmadınız Banu Ali ya?
<laughs> Banu Alya Bahar.
Anne benim ayağıma.
Neyse tamam, dursun dursun ayağınızda, artık çıkartmayın çünkü zaten kaymazsınız. Bir nevi iyi oldu. Fırçala bakayım Bahar. Fırçala. Ay nasıl kir çıkıyor.
Anne ben bununla ne yapacağım?
Ay anneciğim sen de oraları sil. He Banu Alya sen de onun oraları sil.
Anne, anne ben bunu çıkartacağım.
Hayır anneciğim, çıkartırsan kayabilirsin. Heh. Bu kadarcık su yetmeyecek herhalde. Çok kir çünkü balkonumuz, değil mi kızlar?
Anne o zaman biraz daha su getir.
Evet anne.
Ben yine mi su getireyim?
Bence.
Kızım size kova kova su yetmez ya. Nasıl taşıyacağım ben bu kadar suyu? İleri doğru ittirin.
Ama şunu al ya.
İsterseniz terlikleri bu tarafa verin. Bakın terlikleri orada. Onları bu tarafa alalım.
O terlik. Ben giyeceğim terliği.
İyi hadi giy bakalım. Baksana ama terlikler de çok kirlenmiş Bahar.
Az.
Su getireyim ben. İlk önce ters giyiyorsun bir kere, öyle değil.
Az oldu.
Ama
Kızlar siz fırçalayın, ben kovaya şimdi su doldurmaya başladım, tamam mı? Banu Alya siliyor musun? Sil anneciğim sil. Aferin sana, kir çıkıyor mu Banu Alya?
çıkıyor çıkıyor.
Aferin Bahar anneciğim, sen daha bak buradaki kirleri gönderemedin ya. Gönder bakayım. Ha, suyun geliyor şimdi. Aferin size. Anneciğim yeni kova suyun geldi. Döküyorum, hazır mısınız? Ayaklarınıza doğru dökeyim mi?
Hayır.
Ayaklarınıza doğru dökeceğim. Alın bakalım. Alın bakalım. Aa, ıslandılar. Ay, her yeriniz ıslandı. Aa, Banu Alya'nın paçaları falan her yer ıslandı. Hadi anneciğim bir anda sen fırçala, hadi hadi çabuk. Bak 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 kirler nasıl geliyor bu tarafa doğru Bahar. Gönder anneciğim kirleri.
Anne şuralar tertemiz oldu.
Evet tertemiz oldu. Gönder anneciğim gönder, bak bak o köşelerde de var. Aferin size ya. Kızlar gerçekten siz bu işi becerdiniz iki kardeş.
Anne bak ıslatmıyoruz. Ay üstümüzü.
Aferin. Gönder. Ay evet evet anneciğim onları da al onları.
Anne biraz daha döker misin?
Biraz daha mı su getireyim ben size? Tamam bekleyin o zaman, ben bir kova daha su getiriyorum kızlarıma. Evet yeni kova suyumuz da geldi. Hazır mısınız kızlar?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Alın bakalım. Alın bakalım. Var baba Adalet. <laughs> Islandı. Ne olacak? Bahar hayır hayır. Vallahi ıslatma, ver şunu. Ay ya. Her yerin ıslandı ya.
Ya.
Bahar'ın da ıslandı. Bahar hadi hadi hadi.
Oh.
Hem bir yandan oyun oynuyorsunuz.
Sıcak su.
Hem de ne yapıyorsunuz? Eğleniyorsunuz kızlar. Bana da yardım etmiş oluyorsunuz.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Aa bak orası kir. Ha, onunla mı alacaksın şimdi de? Aferin anneciğim, çek oraları.
Şunu şöyle yapayım.
Anne biraz daha.
Biraz daha mı? Al, yeter. Al kız sana, al kız sana su yeter mi artık? Anneciğim bence yeter ya bu kadar.
Ters tutuyorsun amancım. Öyle değil, diğer türlü tutacaksın onu. Diğer türlü. Bak ben sana göstereyim bak ver. Bak nasıl biliyor musun bu? Çık bakayım oradan. Bak böyle gördün mü Bahar?
Ha, yani tamam.
Böyle. Böyle.
Anne bir tavayı versene.
Anneciğim kovada su kalmadı ki.
Anne sütücü daha sütü versene.
Tamam.
Sütücü.
Al bakalım anneciğim. Azıcık su koydum. Bezini mi yıkayacaksın? Hadi yıka bakalım. <gasps> Aa! Dökeme. Banu ya niye ıslattın ablanı ya?
De, aa, e, şey doldu.
Bahar. Anneciğim sen de Banu Alya'yı ıslatmayacaksın değil mi?
Hayır, abi, evet buraya koyacağım.
Söz mü? Emin misin?
Evet.
Tamam bekle getiriyorum o zaman. Al bakalım anneciğim ama az getirdim. Az döktüm suyu. Ne yapıyorsun? Banu Ali, Banu Ali nereye gidiyorsun? Aa, Banu Ali kaçıyor. Banu Ali ya. Bahar niye ıslattın? <laughs> Hayır ya. Kızım siz artık burayı temizlemekten vazgeçtiniz. Birbirinizi ıslatıyorsunuz.
Bezimi yıkayacağım, bezimi.
Emin misin? <laughs> Her yerin ıslandı Banu Ali ya. Bence yeter bu kadar.
Anne ne
Hayır.
Bu kadar yeter.
olursun.
Tamam hadi artık.
Azıcık. Anne az.
Artık yeter anneciğim Banu Ali.
Ne olur, ne olur şu.
Hayır hayır.
Anne ne olur.
Hayır birbirinizi ıslatıyorsunuz.
Bezimi yıkayacağım.
Şu Bahar'ın üstüne bak. Her yerin ıslandı. Hasta olacaksın.
Anne ıslatmayacağım abi.
Söz veriyor musunuz ikiniz de?
Söz.
Tamam. Arkadaşlar Bahar ve Banu Ali birbirini ıslatmak istiyor ama şimdi onların beklemediği bir şey yapacağım. Ben ikisini birlikte bu su şişesiyle ıslatacağım. Kızlar ben size su getirmedim. Bitirdiniz mi buraları?
Hayır.
Bitirmediniz mi? Bakın ben ne getirdim. Alın bakalım. Bahar, Banu Ali ya. <laughs> Gözleri de ıslandı. Kız, hayır vermeyeceğim. Al. İstiyor musun? Al bakalım, al bakalım. Hayır hayır. Hayır Bahar bırakır mısın? O benim şişem. Bahar hayır oyuncak değil, bırakır mısın? Hayır birbirinizi ıslatmayın ama tamam mı? Ay Banu Ali'yi ıslatacak. Tamam tamam yeter. Yeter Bahar.